Bana öyle bir kitap tavsiye edin ki o kitabı okuduğumda dünyaya, hayata ve olaylara bakış açım değişsin deseniz ben size merhum Aliya İzzetbegoviç'in Özgürlüğe Kaçışım adlı kitabını tavsiye ederdim. Bu öyle bir kitap ki her bir satırı okuduğunuzda acaba birazdan ne söyleyecek, acaba hangi olaya değinecek, hangi konudan bahsedecek, o konuda nasıl bir yorumda bulunacak diye sürekli merak ediyorsunuz. Tabi bu Aliya İzzetbegoviç'in Doğu ve Batı arasında yaşamış olması, farklı kültürlerden, farklı inanışlardan insanlarla güçlü bir iletişim halinde olması, yaşadığı bütün acılara rağmen öğrenmeyi asla bırakmaması gibi sebeplerden dolayı olsa gerek. Özgürlüğe Kaçışım adlı kitabı eğer okumadıysanız mutlaka tavsiye ediyorum. Hatta ilk alacağınız ve ilk okuyacağınız kitap olsun.